Bugün birlikte Happy Wheels oynayacağız. Bugün yanımda arkadaşım Semih de var. Hoş geldin Semih.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşım Mete ile Happy Wheels'da leveller geçmeye çalışacağız.
Evet. Ben uzun zamandır da girmiyorum ama of, çok hızlı geç.
Arkadaşlar
Şu bölüm. Ha, bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
yorum yapıp bildirimlerinizi açın.
Evet.
Videolarımızdan haberdar olun.
Evet. Çok uzun zamandır video atmadığım için çok özür dilerim. Ay, çok kötü yerden gitti.
Aynen.
Ay.
Bu arada Happy Wheels bölümünde Pogo Stick'le gencimizi oynuyoruz.
Evet.
Yenilenmiş bir oyun.
Çıkmaya çalışıyorum şu anda.
Ama maalesef çıkamıyoruz.
Evet.
Yeniden başladık arkadaşlar. Zıpla.
Oo. Artistlik hareket.
Takla.
Artistlik hareket yaptım arkadaşlar. Şimdi hop geçelim buraya. Haydi düşme sakın. Düşme. Düşme.
Düşmemeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Şu anda burnumla tutuyorum. Tut tut. Aa bak, burada düşmezsem öleceğim. <laughs> Az kalsın bombaya değiyordu. Gördün mü Semih?
Gördüm Mete.
Oh, hayır. Dur. Patlamasına izin ver. Aa, patlamadı. Çok değişik bir şey oluyor. Haydi dostum. Haydi yapabilirsin.
Baş aşağı durduk.
Haydi.
<laughs>
Haydi. Hayır. Patlayacağım mı? Yok, patlamadım.
Ama böyle giderse patlayacak.
Haydi. Haydi. Oh. Başardım. Başardım. Hayır. Hayır. Düşmek istemiyorum. Düşmek istemiyorum. Uy, artistlik hareketi gördünüz mü?
Gördüm. Ben gördüm ama izleyicilerimiz gördü mü onu bilmem.
Evet, çok güzel artistlik hareketler yapıyoruz. Uf. Çok fena. Burada böyle geçmemiz lazım. Yoksa fırlayacağım. Ben biliyorum.
Ben burayı çok zor geçmiştim arkadaşlar. Siz de deliye dönebilirsiniz bu levelde.
Uf, çok feci takla attım.
Şapkamız uçtu.
Evet. Şapkamın <laughs> üstüne oturdum.
Zıpla.
Oo, artistliği gördünüz mü?
Ben gördüm.
Yine izleyiciler görmedi mi bilmiyoruz. Hadi geçiyor muyuz? Geçiyor muyuz?
Geçiyoruz.
Hayır, geçemiyoruz Semih. Geçemiyoruz. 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 Of, kafam koptu. Kafası koptu.
Geçemiyoruz.
Çocuğun kafası koptu. Semih gördün mü?
Gördüm.
Ya reklam çıktı. Ben şu anlık bir durdurayım arkadaşlar. Siz hemen göreceksiniz. Aa neyse, çarpı işareti çıktı. Neyse ben durdurayım. Şimdi geri geldik.
Evet arkadaşlar, geri geldik. Şimdi reklam çıktı. İzleyicilerimizin önünde utanmak istemeyiz.
Uf, uçtum. Gördün mü seni?
Gördüm de. Biraz dikkatli ol istersen. Hop. Ya. Meteciğim bana da biraz oynatacaksın değil mi?
Hı. Orayı geçelim.
Arkadaşlar yorumlara yazın ne oyunu istediğimizi indiririz, oynarız. Mesela Among Us isteyenler için Among Us.
Evet.
Brawl Stars isteyenler için Brawl Stars bile oynarız arkadaşlar. Siz yeter ki yorumlara yazın.
Abi hep düştüm. Kafam eziliyor ya.
Meteciğim istiyorsan burayı ben geçeyim.
Yok. Artistlik.
Ve artistlik ve hareket.
Artistlik. Hareket.
Artistlik hareket.
Bak burada bunu asla kullanmıyoruz. Çünkü o zaman ne olacağını biliyoruz değil mi senin?
Evet. Bıçakları uçarsınız yoksa.
Evet. Bıçaklara fırlarız daha doğrusu. Of. Feci artistlik yaptım değil mi Semih? Oo.
Hadi geç artık.
Dur ben yapacağım, bekle. Yok yapamadım. Yapamadım.
Hayır.
Aa, uçtum. Gördün mü? Kaydım. Bu ne? Çok şu yanda gizli bir şey var. Gördünüz mü onu?
Vallahi ben onu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hayır, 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 hayır.
Düşme düşme düşme.
Hayır, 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 hayır. Yes.
Gördün mü?
Gördüm.
Biz bu işte proyuz.
Happy Wheels'ı ben yaklaşık 3 aydır oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşım Mete de herhalde bir yıldır oynuyordur. Düşeceksin. Bu leveli artık geçmek istiyoruz arkadaşlar.
Hayır. Oh. Çok iyi, çok iyi, çok Nasıl kayıyorum görüyor musunuz?
Evet.
Hayır. Ya işte buraya düşmemem lazım ya. Buraya düşünce olmuyor. Senin.
Bırak.
Hayır. Hayır, çok çok kötü bir şey yaptım ya.
İşte burada ben o kadar deliye döndüm ki arkadaşlar. Siz kendinize dikkat edin. Malum bu koronavirüs hastalığı da var. Siz kendinize dikkat etmeyi unutmayın. Uyarımızı yapalım.
Buraya hiç geçemeyecek miyim ben?
Ben geçebilirim istersen.
Geçeceğim. Sen merak etme. Geçtim. Nasıl geçtim? Haydi geçiyor muyum bu bölümü?
Geçiyorum. Ve
Geç.
evet.
Arkadaşlar videoyu beğenirseniz geçeceğim. Bence beğendiniz ve abone oldunuz. Yorum yazdınız, bildirimleri de açtınız. Ben girdim. İşte bu.
Şimdi burayı ben oynayayım arkadaşlar.
Of! Aa, ne oldu lan?
Çarpı koydu.
Çarpı oldu.
Demek ki bitirdik.
Evet, bunu bitirdik ama bu çok zor ya.
Şimdi arkadaşlar sıra bendeniz Semih'te. Şimdi ne oynayacağımı çok iyi biliyorsunuz.
Necmi amca.
Artistlik hareketlerle karşınızda Necmi amca ve kaydı durduruyorum. Arkadaşlar kaydı yeniden başlattım. Şimdi Necmi amcayla oynamaya başlıyoruz.
Arkadaşlar bu arada
Ve takla.
ben yüzümü göstereceğim bir yıl sonra falan. Göstermemi istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ben şimdi söylemiyorum. Çok fazla söyledim. Bu ne ya? Bu çok fazla söyledi falan dersiniz şimdi.
Oo.
Çocuk uçtu.
Arkadaşlar kollarımız gitti ve çocuğumuz uçtu. İnanabiliyor musunuz buna? Çocuğumuz uçtu, kolumuz gitti. Kanlar fışkırdı, uçuyoruz. Olamaz, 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 olamaz. Ama merak
Edin.
kafamız gitti.
Merak edin. Kafa gidince biz de gidiyoruz. Kafa gidince biz de gidiyoruz.
Arkadaşlar başka bir level oynayalım o zaman.
Ben zaten geçmiştim orayı değil mi?
O zaman burayı geçelim arkadaşlar.
Level 8'i.
Ben burayı geçmiştim. Bu arada yeni Happy Wheels joystickleri de o kadar zor ki.
Allah.
İyi ki büyük TNT'ye çarpmadık. Aha. Aşağıda bombalar vardı.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Heh. Şöyle geçelim.
Kaç Semih, kaç. Kaç. Uy, uy. Son anda.
Aynen.
Semih yanlış yere mi gidiyoruz biz? Yoksa doğru mu?
Hayır. Doğru doğru. Ben böyle geçtim buraları. Oo.
O, burada mı kaldın?
Hayır. Burada kaldık arkadaşlar.
Ben şu ipten geçebiliyoruz. Dur. Şu anda ben aldım.
Şu ipten geçebiliyoruz bence arkadaşlar. Geçemiyoruz. Arkadaşlar geçemiyoruz. Arkadaşlar geçemiyoruz. Aa.
Ben geçeceğim. Çok inat ettim. Ben buraya geçeceğim. Hatta Semih biz niye yukarıdan gidiyoruz? Bunun turbosu yok mu?
Var. İyi düşündü. Arkadaşlar isterseniz Aircraft'ta oynayabiliriz sizler için.
Evet. Ama
Ama burada kaldık. Ne yazık ki. Arkadaşım Mete geçmeye çalışıyor ama geçemiyor.
bir dakika. Çok mantıklı bir şey düşündüm. Geç şuraya.
Arkadaşlar.
Şunu yakacağım. Yakacağım abi. Ben niye ipi yakmıyorum? Hı, mantıklı değil mi?
Yakamıyorsun ki ipi. Yaktın mı?
Şu an...
Yakabiliyor musun?
Ay, ben çok inat ettim. Geçeceğim lan bu bölümü.
Geçtik. Arkadaşlar geçtik.
İşte bu.
Şimdi buradan yukarı arkadaşlar.
Hop!
Yukarı yukarı. Hayır arkadaşlar.
Abi tam da ipi geçmiştim.
Tam da geçmiştik arkadaşlar.
Ah, neyse boş ver.
Şimdi arkadaşlar
Kapatalım bunları.
bunları kapatalım şimdi. Sizlere yepyeni bir oyun göstereceğiz.
Ama bir şey diyeceğim Semih, bence video burada bitsin.
Şimdi
Niye söyleyeyim mi? Çünkü 15. dakikada falan gidiyor. Bence biz şimdi videoyu kapatalım.
arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açıp yorum yapıp like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Ardından yeni videolar da gelecek. Unutmayın sakın.
Bu arada
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
ve